Değerli mükellefler, şimdi sizlere defter ekleme ve çıkarma işlemlerini nasıl yapacağınızı anlatacağız. Öncelikli olarak sisteme login oluyorsunuz. Arkasından sistem yönetimi, defter işlemlerine tıklıyoruz. Burada tutmanız gereken defter türleri karşınızda bulunmaktadır. Serbest meslek kazanç defteri gördüğünüz gibi uyarı işareti gelmektedir. Kaldır tuşuna basamıyoruz. Çünkü serbest meslekle alakalı kayıtlarımız bulunmaktadır. İşletme defterimizi açabiliriz. Aç dediğimizde bir uyarı ekranı önümüze gelmektedir. Buradaki uyarı kısaca bizlere şunu hatırlatmaktadır. Öteden beri ticari faaliyette bulunuyor isek, işletme defteri açılış onay tarihimizi, yani buraya yazacağımız tarihi bir bir iki bin on sekiz olarak girmemizi, ancak ticari faaliyetimizi dönem içerisinde elde etmeye başladı isek, buraya yazacağımız tarihin ticari faaliyeti elde ettiğimiz, ticari faaliyete başladığımız tarih olarak girmemizi istemektedir. Yeni bir ticari faaliyet elde ettiğimizi varsayalım. Bugünün tarihini yazıyoruz ve aç diyerek defterimizi açıyoruz. Yine aynı şekilde çiftçi işletme defteri için de aç diyerek aynı benzer uyarılar karşımıza gelmektedir. İlgili tarih uyarılarını dikkate alarak tarihimizi yazıyoruz. Aç dediğimiz takdirde defterimizi defter beyan sisteminde açmış bulunuyoruz. Yalnız burada şuna dikkat etmemiz gerekmekte. Defterleri açtıktan sonra mutlak surette bağlı bulunduğumuz vergi dairesine keyfiyeti bildirir bir dilekçeyle sicil servisine gitmemiz gerekmektedir. Yine daha önce açtığımız, kullanmakta olduğumuz defterlerden kaldır dediğimizde, örneğin damga vergisi defterimizi kaldıralım. Burada damga vergisi defterini kaldırmaktasınız uyarısı gelmekte. Tamam diyoruz. Gördüğünüz gibi bir uyarı ekranı karşımıza geliyor. Damga vergisi mükellefiyetiniz bulunduğundan defteri kaldıramazsınız diyor. Dolayısıyla yine bağlı bulunduğunuz vergi dairesine giderek çift sıfır kırk damga vergisi mükellefiyetinizi terkin ettirmeniz gerekmektedir. Akabinde buradan yine aynı menü adımlarını takip ederek damga vergisi defterinizi kaldırabilirsiniz. Bizleri dinlediğiniz için hepinize teşekkür eder. Sağlıklı, mutlu ve bol kazançlı bir gün dileriz.